Asist Analiz ekranlarından herkese merhaba. Trabzonspor'un Bodrum Futbol Kulübü'nü 1-0 mağlup ettiği mücadele sonrasında Erdal abiyle beraberiz ve bu karşılaşmayı konuşacağız. Ayrıca yine Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri de burada değerlendirme altına alacağız. Ancak öncesinde abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Serhat. İyiyim. Kilo almışım.
<laughs> Yok o kadar olur ya. Bir de televizyondan daha şey gözüküyor abi.
Almışım. Yok yok, kilo almışım.
Var mı bir diyet programı?
Stresten.
Değil mi? Son dönem özellikle çok da stresli geçti.
Ben alışık değilim <laughs> o kadar.
<laughs> Hatta sana bir farklı soru sorayım.
Sor.
Son dönemde benim tarafıma gelen eleştiriler de var. Sana gelen bazen yorumlar kısmına da geliyor. Beni sevmeyen, beni istemeyen bazen arkadaşları da görüyorum sağ olsunlar. Sana şöyle bir soru sormak istiyorum.
Şey mi, eski tweetlerinden benim eski tweetleri falan.
Evet, bu bir şeyler bulup onu
Ya 18 yaşında, 20 yaşında, 30. Ben bir insan, ben nasıl bakarım biliyor musun?
nasıl bakar?
Baba olana kadar yapılan her şeyi affederim ben. Yani büyük hani şey değilse, adam öldürme falan ya da hakaret, iftira falan değilse.
Hı hı. Tabii canım. O başka.
Yani o bile hani yıllar geçtikçe, teknoloji yürüdükçe insanların olgunlaşma yaşı uzuyor. Ya dolayısıyla yani ne bileyim ben şimdi kaç yaşındayım? 50. 40 yaşında yazdığım şeyleri ben de şey yaparım yani. Hani 30-35 yaşında yok ya öyle de olmaz derim yani.
Tasvip etmez.
Hani her geçen gün insana bir şey daha öğretiyor. Bir de bu sosyal medya, Twitter vesaire hep söylemeye çalıştığım bir şey var. Orası biraz şey gibi, tribün gibi ve tribünde söylediğinin sorumluluğu yok. Şimdi Ümit Hoca ile muhabbetten sonra kaç tane avukat aradı beni. Abi şöyle yapalım, böyle yapalım, şu kadar.
Aa, doğru. Hakaretler senin tarafına çok fazla.
Ya dedim ki yani olur mu yani hiç yani hani hiç kimseye de dava falan yani hani birisi yazmış hani geri sildim özür dilerim falan.
Şöyle bir soru sorayım sana o zaman abi.
Millet de şey sakın davayı geri çekme. Kimseye dava açmadım ya. Hiç öyle bakmadım yani. Ya ben hani yok ya olur mu yani o?
Peki şöyle sorayım. 2 yıldır beraber yayın yapıyoruz. Geçen hafta hatta yayından, derbiden önce sana şöyle demiştim. Ben kadro dışıyım. Galatasaray maçından sonra yayında ben yokum diye. 2 yıldır beraber yayın yapıyoruz. Yayınları modere etmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Galatasaray Trabzonspor mücadelesinden sonra benim yokluğumu hissettim ve nasıl bir yayındı?
Tabii tabii. Ha ya öbür arkadaşlara şey gibi olmasın da yani senin bence izleyenler de senin beğeniyordur ya, moderatörlüğünü beğeniyorlar yani.
<laughs> Yani.
Bence beğeniyorlar yani.
Teşekkür ederim abi, eksik olma. Bu konuyu da o zaman kapatıp hızlıca Bodrum maçına geçiş yapalım.
Yeşil çok güzel.
Teşekkür ederim. Ama şimdi şeyden Sakaryaspor.
Yeşil siyah Kocaeli Spor. Sakarya Spor pardon, özür dilerim. Ya niye özür diliyorum? Benim şimdi öyle şey bir durum var ki Sakarya'da büyüdüm.
<laughs> Psikolojik olarak. Evet.
Kocaeli'nde oturuyorum. Üniversite Sakarya'da, annem Sakarya'da.
Ya hem Kocaeli hem Sakaryaspor arasında
Büyük camia, taraftarı olan takımlar inşallah Süper Lig'e ikisi de gelir.
ikisi de. İnşallah.
İkisini de Süper Lig'de izleyebiliriz.
İnşallah.
Karşılaşmaya geçiş yapalım. Bodrum Futbol Kulübü mücadelesi gerçekten konuşulması gereken bir mücadele. Bodrumspor lehine 7 tane kaçan net fırsat ama sonuca baktığımızda Trabzonspor'un 1-0 kazandığını görüyoruz. Kazanan daima haklı mıdır?
Hayır. Hayır yani Bodrumspor maçı kazandı.
Yani Uğurcan Çakır olmasaydı şu an ne olurdu mesela?
Tabii net. Net tabii.
Nasıl bir tabloyla karşı karşıya kalırdı?
Uğurcan ve Valerio Trabzonspor'u uçuruma yuvarlanmaktan kurtardı.
Evet.
Yani sonrası yönetilemez bir süreç haline gelebilirdi. Yani ben endişe etmezdim de yani bir şey olmaz. 3 transferle toparlanırsın falan da yönetilemez bir süreç haline gelirdi yani.
Mesela yönetim şöyle bir şey yapsaydı abi. Maç kazanıldı, 3 puan alındı. Şu anda Bodrum rakip olarak görünüyor tabloda halihazırda. Deseydin ki Şenol Güneş'e devam etmek istemiyoruz. Yönetim böyle bir açıklaması oldu. Senin reaksiyonun ne olurdu?
Olmaz. Transfer dönemi görmeden olmaz. Yani bir transfer dönemi göreceğiz. Hatta belki iki transfer dönemi görmek lazım ama en azından bir mutlaka görmek lazım.
Sabretmek lazım diyorsun.
Yani olmaz. Hele de hani şeye bu kadar şey yaklaşmışken olmaz. O transfer dönemi görmeden. Hepimiz şunda hemfikir yani. Takımın 2-3 tane temel eksiği var. Hepimiz hemfikiriz değil mi bundan?
Bir de son maçta da çok eksik vardı ondan.
Sezon başlarken de hemfikirdik yani. Daha sezon başlarken çok temel eksiği var Trabzonspor'un. Çok temel eksikleri var noktasında hemfikirdik. Hala ben sevindirici olan tarafı yavaş yavaş yani Cham'ın artık kabul ediliyor olması. Hala çok eksiği var mı? Var. Mendy'nin de eksiği var ama gün geçtikçe gelişiyor mu bu adamlar? Gelişiyor. Batagov var diye üzülmeye başladık. Önemli. Değil mi? Yani bir şey yok diye üzülmeye başladık.
Yok diye.
Önemli. Valerio'nun da bazı eksikleri var. Mesela özellikle Barış Alper karşısındaki çaresizliği benim canımı sıkmıştı mesela şey anlamında.
Ki Mertens yaptırdığı penaltı da gerçekten dikkat etmesi lazım.
O penaltı neyse ya.
Daha
O basit bir hata. O bir daha olmaz. O başka bir şey. O hallolur bir şey. Ne bileyim Cihan'da hala bir şeyler var. Tam değil ama bir şeyler var. Yavaş yavaş. Hani bu ben, sezon başından beri söylediğim, yazdan beri söylediğim. Ben bu transferleri hala doğru buluyorum mesela. Yani doğru buluyorum bu transferleri. Ama şöyle bir problem var. Yani Trabzonspor sete döndüğünde, Trabzonspor gol atacak, heyecanlanacak kadar top rakibe geçtiği anda Trabzonspor gol yiyecek diye endişeleniyorsun. Trabzonspor sete döndüğünde Trabzonspor gol atacak ne kadar heyecanlanıyorsan bir o kadar daha endişeleniyorsun. Top bir şimdi bu bir yerleşim hatası.
ya arkanda bir Davinson Sanchez, bir Jayden Oosterwolde yoksa
Yoksa bir yerleşim hatası. Ya da orada uyaracaksın, o topu aldığı anda orada faul yapacaksın. Daha atak başlamadan faul yapacaksın.
olgunlaşmadan.
Onu yapmazsan, müsaade edersen oradan geçmesine, ya adam 40 metre 50 metre top sürüyor. Daha garibi ne biliyor musun? Abdullah Hoca zamanında da vardı bu, biliyor musun? Bu kadar sete yoğunlaştığında. Ve hala bu sorun çözülmedi. Bu temel bir sorun yani. Çok önemli bir sorun.
Muhammed Cham'ın da mesela en çok koşu yapan oyuncular listesine baktığında ilk 3'te görüyoruz.
Doğru.
Mesela ofansif anlamda onu da olumsuz etkiliyor mu? Bu kadar fazla efor sarf etmiş olması savunma anlamında.
Etkiliyor bence. Etkiliyor bence. Çünkü çok şeyde de hani yani her maçta Muhammed her maçta en çok şimdi bir 10 numara bu kadar koşar mı yani?
Galatasaray maçındaki o koşusunu hatırlıyor musun bir tek? Her maçta yapıyor da spesifik olarak bir örnek.
Koşuyor. Bence en büyük problemi şu. Topun kıymetini bilmiyor. Şöyle acele ediyor. Yani en doğru pası vermek değil, hemen pası verme konusunda. Biraz topun kıymetini bilirse bence çok daha verimli olacak. Yani ben beğeniyorum, yakıştırıyorum sahada onu. İnşallah öyle devam eder.
Bireysel oyunculardan konuşmuşken Uğurcan'ın da hakkını teslim edelim ki artık da şu milli takım kalecisine de bir an önce yerleşsin. Bu maç tam ispat maçıydı artık yani.
Uğurcan kadar bu konuda haksızlığa uğramış bir futbolcu yoktur. Gerçekten yoktur.
Bunu dile getirmek lazım abi yani.
Ya yoktur yani hani. Yani şu milli takım meselesinde Uğurcan kadar haksızlığa uğramış ki yani kamuoyunun haksızlığına, gazetecilerin haksızlığına, yorumcuların haksızlığına, teknik direktörlerin haksızlığına uğramış başka biri yoktur yani.
Kendi kendine olabilecek bir şey değil. Bununla alakalı bir kamuoyu oluşturmak gerekiyor. Bizim elimizden bir şey geliyorsa.
Bu konuda sen epey uzun süredir
Eski tweetlerim var, gösteririm.
var. <laughs> Doğru değil mi?
<laughs> Bu konuda da evet.
Bunları da bulun bari.
Bununla da alakalı eski tweetlerim var.
Doğru.
Bunu da bulabilirsiniz. Bunu da bu yayında da gösteririz hatta. Yine bireysel oyunculardan konuşmuşken Ali Şahin Yılmaz hakkında da konuşmasak olmaz.
Yani konuşmayalım. O konuşsun.
Ama şöyle bir durum vardı. Şu olay da bence kapanmış olabilir. Çok iyi hatırlıyorum. Çok fazla yorum geliyor. Yorumları takip ediyorum. Sosyal medya paylaşımlarını takip ediyorum. Ali Şahin Yılmaz için bir yangın yapılmıştı. Çok iyi hatırlıyorum yani. Neden oynamıyor, niye şans vermiyoruz gibi.
O yangınların hepsinin listesini çıkarsak şimdi.
Muhakkak ki isim isim baktığımızda belki İshak Doğan için de yapılmıştır zamanında.
Orsic için bak tekrar söylüyorum. Orsic bugün kadroda Trezeguet kiralıksa bunun sebebi sosyal medyadır.
Peki Ali Şahin için ne olmalı bundan sonraki süreç?
Kiralık gitmeli.
Kiralık gitmeli. Daha fazla şans vermeye.
Poyraz kiralık gitmeli.
Ki şans vermeyecekler artık bu dakikadan sonra görünen de o.
O kiralık.
Samsunspor karşılaşmasıyla da alakalı biraz konuşalım istiyorum. Çünkü çok önemli bir eksik var Mende.
Mendy yok.
Hem orta saha oynuyorsun ki son maçta Bodrum maçının kazanılmasında Uğurcan'a ne kadar hak veriyorsak Mendy'nin de orta sahadan stopere geçtikten sonraki süreçte de takımına sağladığı katkı konusunda hak vermek lazım.
Topun işte dizilişte o daha rahatlatıyor. Evet, Mendy'nin yokluğu büyük problem. Şey dönecek mi bilmiyorum. Batagov dönerse hiç değilse o dönmüş olur. O zaman topu daha sağlıklı çıkarırsın. Bodrum maçı bak kazanır kaybeder başka bir şey. Ama Bodrum maçı kadar kötü bir Trabzonspor izlemeyiz. Çünkü Bodrum mesela hatırlayın Galatasaray'ı bile çok kötü göstermişti.
Evet.
Hatırlıyor musun maçı?
Evet.
Çok kötü bir Galatasaray değil mi?
1-1 bitiyordu maç.
Yani bunu çok iyi yapıyor Volkan Hoca. Yani rakip analizi, yerleşim çok iyi yapıyor onu. Dolayısıyla o yani Samsunspor maçında kim kazanır bilmem. Yani doğal olarak puan durumu, oyun favori Samsunspor.
Favori Samsunspor'u gösteriyor.
Ama Trabzonspor Bodrum maçı kadar kötü görünmez. Onu söyleyeyim. Bence. Öyle düşünüyorum. Ha, yanılırım ya, futbol bu.
Şey maçından önce neler yazmışlardı hatırlıyor musun? Ozan iyi oynar, Ozan lazım.
Bu arada o tespitin içinde seni takdir ediyorum. Yani Galatasaray-Trabzon maçı önündeki öngörün Nwakaeme kilidi çözebilir dedin.
Çünkü
Yelert'i çocuk gibi yanında gezdirdi. Gerçekten takdir ediyorum. Çok büyük iş çıkardı. Barış Alper dediğin insanı yine peşinden kovalattı. Yani 3-4 yaş daha genç olmuş bir Nwakaeme bambaşka bir şey yaratırdı.
ama bu şu demek değil.
Ozan konusunda.
Yine yanlış transfer Nwakaeme. Bunu söylemekten vazgeçmeyeceğim.
O maç özelinin içinde konuşuyoruz.
Şöyle 2-3 maç konuşuyoruz işte ya.
Maç maç konuşuyoruz. Evet.
16 maç oynadı Trabzonspor.
Trabzonspor'un 2 milyon euro maaş verip 3 maç oynatabileceği bir oyuncusu olmaması lazım.
Yok, yok. İnşallah sene sonuna kadar oynar. Çok fark ediyor çünkü.
Umarım. Ama bir özgüven kazanımı olmuştur diye düşünüyorum.
Ya sadece Nwakaeme değil, diğerleri ne kadar rahatlatıyor Nwakaeme'nin varlığı. Yani insanlar, diğer oyuncular bir şekilde topu... Ha Nwakaeme'ye de bir şeyle konuşmak lazım ya. Ya üçüncü fake'i rakibe değil arkadaşlarına atmış oluyorsun dostum ya. <laughs> Tamam. Ya birinci fake tamam, ikinci fake tamam, üçüncüsü bu artık arkadaşına atmış oluyorsun fake'i. Ondan sonra kimse kalmıyor topu verecek. Bir kanı şey var ya, yalancı mı mumu. En son üçüncü şeyde, yalancı demeyelim de, üçüncü fake'te artık senin arkadaşların da beklemiyor artık. Tamam ne yaparsan yap diyor.
Ya kimse yanlış anlamasın da herkes Nwakaeme kadar da zeki değil. Bence oyun içerisindeki zekası
Müthiş. İlk geldiğinde, bak ilk izlediğim maçta beyni kafası kadar büyük nadir futbolcu gördüm demiştim.
tam
İlk izlediğim maçta yani. Galatasaray maçıydı yanlış hatırlamıyorsam.
böyle oyuncular rakipleri çok rahatsız eder. Volkan Demirel demişken şu konuyu da sormak istiyorum. Şenol Güneş konusuna elbette geleceğiz de. Volkan Hoca Bodrum'un başında 6 maçları var. Şenol Güneş ise 14 maçtır Trabzonspor'un başında. Volkan Demirel'in takımın başındayken gösterdiği takıma karşı bir reaksiyon, takım etkisini görüyoruz. Bir de 14 maçta Şenol Güneş'in takıma gösterdiği etkiyi görüyoruz. Ama arada da bir fark var. Şenol Hoca çok daha fazla takımın başındayken bu etkiyi niye yaratamıyor? Volkan Hoca bunu nasıl yapabildi?
Doğru mukayese olmaz. Bodrum'daki beklentiyle Trabzonspor'daki beklenti farklı. O ikisi doğru mukayese olmaz. Yani Trabzonspor'un başına geçip daha ligin birinci haftası hemen yarışa dahil etme telaşıyla küme düşme ihtimali yüksek görülen bir takımın direnme sağlaması farklı şeyler. Trabzonspor gibi bir takımla aşağılarda oynamak çok zordur. Hoca için de çok zordur, futbolcu için de çok zordur, forma için de çok zordur. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Evet.
Bu doğru bir mukayese olmaz. Ama şunu soruyor sanki. Somut bir Şenol Güneş gelişmesi var mı Trabzonspor'da? Yok. Henüz yok. Ama bunun sebebi temel eksikler mi? Onu göreceğiz işte yani. 2-3 transferden sonra o zaman daha rahat konuşacağız yani. Hep tarih veriyorum. Şubat gibi anlayacağız.
Bir de şey diyordun ya, puan durumuna bakmayın diyordun.
Yani doğruyu Şubat gibi anlayacağız biz. Ya baktım ben.
Hala aynı noktada mısın?
Baktım.
4 puanlık fark var küme düşme hattıyla şu an.
Baktım ben. Yukarıyla da dar ama.
Tabii çok yakın bu arada.
Yukarıyla da dar.
Yani 2-3 arka arkaya alınacak galibiyet.
Bir anda Avrupa Kupası potasına sokacak seni.
Türkiye Ligi'nin gerçeği bu açıkçası.
Gerçeği.
Hazır Volkan Demirel, Şenol Güneş konusu açılmışken yine Bölünen bir taraf bütünlüğü oluştu. Çünkü bir taraf Volkan Demirel'i destekledi elini sıkmadığı için. Diğer taraf yaşından haylice büyük bir insanın elini nasıl sıkmazsın dedi. Kişisel bir problem kitlesel problemlere yer açtı.
Hani normalde Beşiktaş'la Galatasaray arasında problem olması gereken mesele, yani orada Beşiktaş ve Galatasaray değil mi temel şey?
<laughs> Evet. Konunun Trabzonspor'la evet.
Tabii Beşiktaş, Galatasaray. Konunun Hatayspor'la ilgisi yok. Fenerbahçe ile çok ilgisi yok. Volkan Hoca ile ilgisi yok. Trabzonspor'la ilgisi yok. Bunlar da, <laughs> ama mevzu gene döndü, dolaştı.
Dolaştı.
Trabzonspor'u buldu yani. Bir, Şenol Hoca'nın o ifadeyi kullandığı zaman da söylemiştim. Kendini ifade edemedi. Duyduğumda da asla kendini ifade edemedi. Şenol Hoca'nın bir politik doğruculuk tarafı vardır. Ve o politik doğruculuğu ifade edemez. Gerçekten ifade edemez. Yani çok yapar bunu. Bir şeyi anlatmak için farklı anlatayım derken bambaşka anlamlara gelebilecek şeyler söyler. Bunu çok yakın biliyorum. Hoca kabul etmeyecektir muhtemelen ama öyledir. Gerçekten öyledir. Mesela en anlatılmayacak şekilde anlattı onu. Halbuki federasyonun uyguladığı bir tercihin iki ihtimal vardı orada. Ya tüm seneyi yok sayacaksın ya bunu yapacaksın.
Hı hı.
Şimdi öteki eşit, daha eşitlikçi gibi görünüp bu bir tarafı tamam yani şunu diyor Şenol Hoca aslında orada yani. Tamam depremin bedelini ben ödeyeyim ama başkası da istifade etmesin işte. Yani Galatasaray istifade etmiş gibi oldu.
Aynen öyle.
Aslında söylemek istediği buydu. Değil mi?
İki tane deplasman eksik oynayarak o sezon Galatasaray şampiyon oldu aslında.
Evet. Yani bunu ifade etmeye çalışırken şimdi Volkan Hoca'nın o ifadeyi okunduğu gibi algılamasını anlarım. Çünkü niye? Oradaydı. Anlatabiliyor muyum? Anlarım bunu. Bunu dertlenmesi, bunun üzerine şey yapmasını anlarım.
Riva'da antrenman yapıyorlar muhabbette biraz.
İşte ifade çok şey bir ifade ve Volkan Hoca'nın buna güçlü bir sitemini anlarım.
Evet.
Hatta el sıkmamasını da anlarım. Ama sonra ölüye saygısı yok ifadesi o zaman başka bir şey oluyor. Çünkü bir insanın ölüye saygısı olmadığını 73 yıllık bir yaşamdan bir cümleyle anlayamayız yani. Şenol Hoca'nın futbolculuk kariyeri, teknik direktörlük kariyeri, insana saygısı olmayan, bırak ölüyü yani canlıya saygısı olmayan olmadığını gördük mü hiçbir aşamada? Görmedik. O ifade çok kötü. O ifadenin üstüne Şenol Hoca'nın ifadesi çok kötü. Ve onun üzerine kamplaşarak kabilecilik. Türkiye'nin tek temel problemi bu. Gerçekten kabilecilik ya. Kabileci gibi yaşamak istiyoruz ya. Her mesele biz, biz, onlar, biz, onlar, biz, onlar. Sorun bu yani. Ya biri de çıkıp yani keşke mesela konuşsaydılar daha önce ya Volkan Hoca o sistemini arayıp iletseydi mesela keşke. Keşke iletseydi. Ben öyle yapardım bak.
Büyük olan mı aramalıydı yoksa Volkan Hoca'nın orada çıkıp
Bak Şenol Hoca muhtemelen Volkan Hoca'nın üzerine alındığını bilmiyordur bak.
Çünkü konu ona göre Volkan Hoca değil. Ya da Hatay Spor da değil konu Şenol Hoca'ya göre.
Tabii herkes farkında.
Muhatap federasyon Şenol Hoca'ya göre. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Bence Volkan Hoca'nın da aradan cımbızlayıp aldığı nokta Hatay antrenmanları Riva'da devam ediyor olmasıydı muhtemelen.
Anladım. O çok yanlış bir söylem bu arada.
İşte.
Evet, çok yanlış bir söylem.
Onu hiç söylememiş olsaydı bence bu noktaya gelmeyecekti iş.
Ya gelmezdi. Çok yanlış bir söylem.
Değil mi?
Ama ben şundan eminim ki Şenol Hoca'nın derdi o değil orada.
İşte.
Biliyorum yani. Çok eminim o derdi o değil. Dolayısıyla ama oldu.
Sıkılmayan elin Trabzonspor ya da Trabzonspor camiasının elinin sıkılmadığına dair de bir söylemler var ama konunun Trabzon veya Trabzonspor'la da bir alakası.
Yani her meseleyi camiacılıkla çözmeye uğraşmayalım ya. Olmaz ya. Her mesele camiacılık olmaz yani. Olmamalı yani. Bence olmamalı yani.
Kişisel problemleri diyelim. Onlar kendi aralarında artık.
Ama tekrar söyleyeyim yani Şenol Hoca asla ölüye saygı duymayacak bir adam değil. Asla değil yani. Yani öyle düşünsem de söylerim bu arada. Net olarak söyleyeyim yani. Öyle düşünsem de söyleyeyim. Bu kadar kazanma odaklı bir hoca değil Şenol Hoca. Bir insan değil. Yani ne futbolculuğu döneminde öyleydi ne teknik direktörlüğü döneminde. Politik doğrucudur. Kural neyse o uygulansıncıdır. Anlatabiliyor muyum? Kuralı esnetme, kuraldan kimse istifade etmesin ya da durumdan kimse istifade etmesincidir. Ve bunu ifade ederken bazen doğru kelimeler kullanmıyor. Birçok konuda ifade ederken çok yanlış şeyler yapıyor. Söylüyorum işte neydi? Kulüp başkanı olsun cümlesini demek teknik direktörlerimi beğenmiyorlar şeklinde. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Abi ya bardağın diğer tarafından bakarsan olaya bu şekilde yorumlayabiliyorsun.
Öyle bakan bir yani. Ama bu meseleyi böyle köpürtüp köpürtüp bu magazin ihtiyacı bizim Ümit Hoca'yla şey olan gibi yani. Süper bir, acayip bir magazin ihtiyacı var toplumun bence yani.
Değil mi?
Bunlar iyi şeyler değil. Tam tersi burada yapıcı olmak lazım bence. Ya bir yapıcı olacak biri yok mu orada yani? Yok mu yani? İkisini de tanıyan biri yok mu?
Ya evet, bu araya girip olayı sakinleştirip çözebilecek kimse yok muydu?
Böyle insanlara ihtiyacımız var bence. Yani hep söylediğim bir şey var ya. Ya bak bunu çok samimi söylüyorum. Yani futbol bizi daha insan yapmayacaksa vallahi bu kadar üzerine konuşmanın anlamı yok. Gerçekten yok yani.
Öyle çok ayrıştık, çok bölündük abi.
Yani bu anlamlı bir şey değil yani.
Umarım bir birleştirici unsur olur artık futbol bizim için.
Evet. Transfer. Ne başka ne var?
Artık transfere geçiş yapalım istiyorum. Şimdi Trabzon
Bir itirazım. Hugo konuşuluyor. Anlamadım yani. Dönüp o zaman Hamşi'yi de çağıralım. O da başlasın futbola.
<laughs> Canini. Gelecekse ben Canini'yi isterim.
Bak.
Canini'yi isterim.
Allah senden razı olsun.
<laughs> Senden de abi.
Ya ille biri eski o kadrodan biri gelecekse eski Canini lazım.
Kanat forvet mi istiyor?
Son 20 dakika atarsın, kanat forvet atarsın. İlle biri gelecekse Canini gelsin. Gözünü seveyim ya. Yani dönüp dolaşıp yani <laughs> etmeyin ya. Kaldı ki senin elinde sol stoper var. Bence Batagov fena değil. Bilmiyorum yani. Onu yedekleyecek de birini, başka birini bul. Ya da sol bekte oynayabilen bir stoper al. Ne bileyim ben yani.
Abi insanlar şeyi hayal ediyor. Vitor Hugo'nun Trabzonspor'daki verdiği performansı hayal ediyor.
Tabii çıkacak kafayı vuracak. Öyle değil.
O gün hayal ediyor.
2 senedir top oynamadı. Kaç maç var 2 senedir?
Daha sonrasında Pana'ya gitti, bir 10 maç oynadı.
Oynadı mı?
10 maç oynadı Pana'da.
Sonra?
Bahia'da bir dönem oynadı.
Ama son dönemde özellikle şu an Trabzonspor'un ihtiyacı olan son 6 aylık performansında yüksek verim vermiş oyuncu grubunun takıma transfer edilmesi. Vitor Hugo da bunu karşılamıyor. Biz hep geçmişe özlem duyuyoruz. Geçmişi çok seviyoruz bence Türk milleti olarak. Ama biraz daha Trabzonspor geleceğe bakması lazım.
Yani şey oldu tabii mesela ilk bu transfer konuları başladığında bak burada da haksızım mesela yani. Şenol Hoca stoper istiyorum demişti önce. Ben de temel öncelik stoper değil demiştim.
Hı?
Ama hani bu halde Savic yoksa evet.
Tabii canım. Savic iki kişilik stoper zaten bizim gözümüzde.
Yani Savic olmayacaksa ki yani devamında da olmayacaksa evet. Yani temel ihtiyaç stoper, orta saha ve kenar.
Trabzon'da tatil yapan iki tane stoper var.
Kim onlar?
Birisi Ahmetcan Kaplan.
Olmaz.
Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da kiralık olarak transfer etmek istediğine dair iddialar var. Çünkü Farioli Ajax'ta oynatmıyor abi. Daha fazla ayağına güvenmediği için
Tamam, kiralık aldın diyelim.
Trabzonspor adına konu.
Hayır, Fenerbahçe.
Yarım sezonu kurtarmak için düşünüyorlar belki.
Yapma gözünü seveyim ya. Olur mu yani? Bak Trabzonspor'a bile razı olmam.
Performans anlamında mı söylüyorsun?
Hayır ya şeyli olursa olur.
Daha uzun uzun bonser satın alma opsiyonu kiralama olur belki.
Ha opsiyonlu olur. Onun dışında bizim kulüplerimiz yani olur mu ya Allah aşkına yani?
Okey, tamam. Maliyetsiz olur muhtemelen kira.
Şeye o yüzden karşıyım Beşiktaş'taki orta sahaya. Endur. Ya sen yetiştirici misin? Gözünü seveyim yani. Olur mu yani?
Ya gelip direkt katkı vermesi lazım. Sen rekabetçisin.
Ya öyle olacak ya. Kiralık adam sorun çözecek direkt.
Muhakkak öyle.
Ya da dediğim gibi opsiyonlu olacak yani. Olur mu ya?
Diğer tatil yapan ismi söyleyeyim mi?
Kim?
Samet Akaydın.
Neden olmasın?
Sıfırdan bir başlayabilir mi?
Olur. Neden olmasın? Olur.
Trabzonlu olabilirim ama Trabzonsporlu değilim açıklaması camiada bir olmuş.
Olur.
Ya çok da öyle. Benim için bunlar hiçbir...
Ya Trabzonsporlu olmadığını düşünüyor musun sen? Düşünüyor musun?
Ya ama olabilir. Fenerli de olabilir.
Yok.
Galatasaraylı da olabilir.
Trabzonsporlu ya.
Ya olabilir.
Ben biliyorum Trabzonsporlu olduğunu yani.
Ya o zaten 2 dakika konuşunca anlayabiliyorsun. Direkt o yörenin insanı zaten. Şaşır.
Olur, ben itiraz etmem. Mustafa Eskihellaç ismi geçiyor, isterim. Direnç ve sertlik katacak, birçok bölgede oynayabilecek.
Çok maliyetli değilse.
Çok maliyetli değilse isterim. Samet, hani temel olmaz ama Samet yani. Başka biri daha olacak, artı Samet olur.
Ha okey. Onun yanına Samet.
Yani
Peki Dix'in de adı geçiyor Kopenhag'da hiç. Sen duymuşsundur muhakkak ki.
olabilir. Olabilir. Hayır, hayır.
Temas var mı? Resmi olarak.
Var ama da sanki daha öncelikli başkaları var gibi. Başka yerlerden başkaları var gibi.
Var mı ismini söylemek istediğin?
Yok, söylemem.
<laughs> Bir şeyler alamayacak mıyız senden transfere dair duyum? Kulübe zarar vermeyecek bir şeyler tabii ki.
Yani yok, yani hani 3 transfer en azından yapılacak gibi görünüyor. Belki 4-5 bile olabilir.
3 transferin yerlerini konuşalım. Stoper.
Evet. Kenar, sağ ya da sol.
Tamam.
Orta saha 8.
Muhtemelen de falso olarak da şey olur. Falso olarak da bir santrafor yedekleyebilecek.
Zannetmiyorum.
Hadi ya.
Şimdilik yani o fırsat çıkarsa olabilir belki ama ilk etapta temel bunlar. Ha bu arada gidenler oldu, nasıl gidecek, gidenler olur mu, nasıl olacak onlara bakmak lazım.
Var mı gidecek isimler? Duyduğun.
Mısırlı bir gazeteci bana yazıp duruyor Trezeguet Mısır'a gelecek falan diye. Ben de vallahi bilmiyorum dedim ya işte kesin bilmem ne falan.
<laughs> Zaten şu an kiralık olarak gitti.
Başka yerde ama hani satın almak istiyor Mısır. Yazın öyleydi bu arada yani bildiğim kadarıyla yazın 3,5 bir teklif geliyor. Trabzonspor'da hani 500 daha istiyor. O, hani 3,5 veren 4'ü de verir, vermiyor 4'ü.
Ben çok fazla seyahat videoları izliyorum abi. Son dönemde de Mısır videolarını izliyorum. Video izlerken aklıma işte futbol da geliyor tabii ki haliyle. Mısır'da bir futbolcu olsaydım tekrardan futbol oynamak için Mısır'a dönmezdim herhalde. Tabii ki Mısır'ın güzel yerleri de var. Kabul ediyorum, iyisi kötüsü gördüm de yurt dışındaki hayatıma devam ederdim dedim. Hani Mısırlardan da linç yemeyeyim şimdi de.
Yok.
<laughs> Korkuyoruz bir şey derken.
Herkesin kendi vatanı olur mu?
Yok, kötü bir şey demedim zaten.
Yok, kendi vatanında oynamak başka bir şey olur mu?
Tabii iyi hisseder.
Özlüyorsunuz.
Peki.
Çevreni, arkadaşlarını, deli misin ya?
Tam uluslararası futbolcusun abi. Aston Villa'ya gittin, ne bileyim Trabzonspor yaptın.
Uluslararası futbolcu gibi mi be?
Tam bu Kuzey Afrikalı futbolcu olduğu için mi acaba?
Değil. Yani bizim futbolcularımız da işte çok uluslararası olamıyor değil mi?
Gidip geri gelme konusunda bir numaralar.
Değil mi? Yani Ümit Hoca ile ilgili soru sormayacak mısın?
Konuşalım mı?
Yani hani sorun varsa soru sorabilirsin yani.
Yani şunu sormak istiyorum. Bireysel bir soru değil.
Sadece şey rica ediyorum yani keşke herkes videonun tamamını izlese.
Okey. Değil mi?
Yani o videonun tamamında bence önemli şeyler söylüyorum. Yani benim önemsediğim şeyler söylüyorum. Ve ben Trabzonsporcuyum yani.
Yarım saatlik bir video.
Bayağı bayağı Trabzonsporcuyum yani.
Şüphem yok.
Hani, ama Trabzonsporcu değilim. Bak bu ikisi farklı şeyler. Ben Trabzonsporluyum. Çok dert ederim Trabzonspor'u. Çok şuramda kadar dert ederim yani. Çok uyumam sabaha kadar. Gerçekten uyumam. Ama Trabzonsporcu değilim. O başka bir şey.
2 hafta önceki sosyal medyada çok fazla gündem olduğum, çok fazla kesitler paylaşıldı. Peki o an ne hissettin abi? Hiç bekliyor muydun bu denli bir etki yaratacağını söylemlerini?
Yo, hiç böyle de bir adam değilim. Hani bundan mutlu olan falan tam tersi yani.
<laughs>
Böyle şeyler. Yok, ben değilim yani. Ben böyle popüler öyle bir adam değilim yani. Ben kaldıramam onu, yaşayamam onu. Onu taşıyabilecek biri değilim ben.
Ne Ali Koççu olduğun kaldı, ne başka bir şey.
Acuncu.
Acuncu olduğun kaldı. <laughs> Her şeyi söylemişler abi. Gerçekten çok ilginçti. Çünkü olaya Fenerbahçe, Beşiktaş herkes de dahil olmuş. Ama bir yandan tek sevindiğim nokta senin yorumlarını artık dinlemek isteyen, değer vermek isteyen, seni hiç bilmeyen insanların bu vesileyle de olsa seni tanımış olmaları.
Yani ne polemik istiyorum ne şey magazin istiyorum. Ben öyle bir adam değilim.
Huzurlu bir hayat istiyoruz.
Ben öyle bir adam değilim yani.
O zaman
Ben insan kalıp anlaşılmak istiyorum yani.
Tekrar söylüyorum. Ya, futbol bizi daha insan yapacaksa anlamı var, yoksa yok. Ben futboldan çok şey öğrendim. Bak daha önce anlattım bunu, bir daha anlatayım. Benim ailem, anne tarafım, baba tarafım Türkiye'de hep çoğunluğa denk geldi. Yani mezhep olarak, ırk olarak, din olarak, hatta politik olarak hep çoğunluk. Ben Türkiye'de az olmanın ne olduğunu Trabzonspor sayesinde 90'larda öğrendim. O medya diliyle öğrendim. Ve ondan beri benden olmayan herkese daha anlayışlı davranırım. Kendimden olandan daha anlayışlı davranmaya çalışırım. Çünkü bu bana bak, büyük lütuf ya. Ben asla öğrenemezdim bunu ya. Trabzonspor'un ve futbolun bana kattığı bir şey bu. Şunu söylüyorum yani. Geçen sene oğlum 8 yaşında Fenerbahçe maçını izledik. Kadıköy'deki Fenerbahçe maçını. 3-2 Trabzonspor'un kazandığı maç. Neyse mutlu eve gittik yani doğal olarak Trabzonsporluyuz. Oğlum dedi ki baba ben yarın hiç futbol konuşmayacağım dedi. Neden oğlum dedim. Şimdi dedi, Fenerbahçeli arkadaşlarım zaten üzgün. Bir de ben onları üzmeyeyim. Ben zaten mutluyum dedim. Ya öyle gururlandım ki kendi adıma bir de kendimle gururlandım. Demek ki onu verebilmişim yani. Ben böyle bakıyorum. Böyle bakmaya devam edeceğim. Bu beni daha az Trabzonsporlu yapmaz. Ben çok Trabzonsporluyum yani. Çok fazla Trabzonsporluyum. Ama tekrar söylüyorum, Trabzonsporcu değilim. Bu başka bir şey. O zaman kulüpte çalışmam lazım. Ben kulüpte çalışmıyorum. Kulüple hiçbir organik bağım yok. O şeyde de şunu hani şeyde söyleyeyim yani içerik olarak söylediklerim son derece doğru. Konunun Ümit Hoca'nın şahsıyla falan alakası yok. Onu da başka yerlerde konuşuruz. Sadece ama öfkelenme şeyim onu da ben o değilim. Yani o kadar da öfkelenmemeliyim.
Başlangıç biraz hakem konusuyla başlanınca belki o yüzden aktı gitti.
Şimdi benim kafamdaki Ümit Hoca'yla konuşan Ümit Hoca çok ayrı kişiler oldu. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Yani benim futbol hiç konuşmadık. Daha önce hiç tanışmadık yani. Bir kere galiba telefonda görüşmüştük. Bir yıl önce falan. Ama hiç bilmiyorum hani yani o birden bayağı şey içerik olarak söylediklerimin hepsi kesinlikle doğru, hatta içinde açılması gereken. Belki üslupta şey olabilir, kabul ediyorum, öz eleştiri yapabilirim o konuda yani hani parmak ama öfkelendim yani ya da nasıl diyeyim, üzüldüm, bayağı bayağı üzüldüm yani. Üzüldüm. Tekrar söyleyeyim, ben sadece insan olarak anlaşılmak istiyorum yani.
Zaten daha sonrasında da telefonda Ümit Hoca'yla da konuştuğun için herhangi bir sıkıntı olmadığını.
Yok konuştuk. Ya zaten şeyin devamını izleyenler anlar yani.
Evet ya da eğlenceli geçti. Çok keyifli geçti.
Hani programın devamını izleyenler anlar zaten. Keşke devamını izlenseler yani orada söylediklerim bence önemli şeyler yani.
Ya sinirlenip yorumlarda gördüm. 3. 5. dakikada kapatan insanlar illaki olmuş programı. Devamını izlemeyenler için söyleyelim. Erdal abi de, Ümit abi de Asist Analiz'in kıymetli yorumcuları.
Yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
İkisi de herhangi bir sorun olmadı. Basit bir tartışmaydı yani. Meclisteki gibi yumruklaşma dönmedi abi yani. Burası meclis de değildi.
Ya Türk futbolu bu derken aslında orada şöyle diyeyim, şu yani Türk futbolu kazanmaya endeksli ve yani sadece kazanalım nasıl olursa olsun endeksli yani.
Sohbet ettiniz.
Ve orada şey diyorum yani muhtemelen ben Galatasaraylı olsam ben de Ümit Hoca gibi konuşurdum diyorum yani. Daha ne diyebilirim yani? Sorun Ümit Hoca değil, sorun atmosfer bu. Bu atmosferi nasıl değiştireceğimizi konuşalım. Çünkü bu atmosferi değiştirmezsek futbol bize hiçbir şey katmayacak. Gerçekten katmayacak yani. Bizi daha insan yapmayacak yani. Oysa İnsan yönümüzü daha çok ortaya çıkaran bir şey olması lazım futbolun.
Evet, orada da bir empati yapmıştın zaten. 2024'ün son yayını. 2025'ten ne gibi beklentilerin var abi? Alıp kapatalım.
Yani daha adil bir futbol düzeni. Adil derken kim için daha adil mesela? Adana Demirspor için daha adil. Adil derken şimdi Galatasaray'la Fenerbahçe arasında bir şey. Hayır abi <laughs> ya Galatasaray'la Fenerbahçe. Yani bu düzen bir kere adil mi?
Değil.
Komple düzen bir kere adil mi? Ne kadar borcu var Galatasaray'ın? Fenerbahçe'nin ne kadar borcu var?
14 milyar TL civarında vergi borçlu.
Atıyorum Kocaelispor'un o kadar borcu olabilse mesela.
Benim de 2025'ten temennim huzur. Sağlık, mutluluk, huzur.
Sağlık neydi?
En temel isteklerim.
O yaşadığı dönem dünyanın en güçlüsü olan ne demiş? Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi.
Ağzına sağlık.
Eyvallah.
2024'ün son yayınıydı. 2025'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.